Bunların hepsi neymiş? İnkılap başı. Şimdi bu akşam vakti alaca karanlıktır değil mi? Daha sonra karanlığın alacası da kaybolur. Zifiri karanlığa düçar olur. Biz ona da yatsı vakti diyeceğiz. Buyurun. Beş.
İşa yatsı vakti ise alemi zulümat, nehar aleminin bütün asarını siyah kefeni ile setretmesini, hem kışın beyaz kefeni ile ölmüş yerin yüzünü örtmesini, hem vefat etmiş insanın bakiye-i asarı dahi vefat edip nisyan perdesi altına girmesini, hem bu dar imtihan olan dünyanın bütün bütün kapanmasını ihtar ile Kahhar-ı Zülcelal'in celalli tasarrufatını ilan eder.
Akşam namazı ölümün hüznünü tattın ya. Yatsıda da dedin ki ne tadarsan tat her şey seni unutuyor dedin. Allah Allah. Kainatın seni unuttuğu gibi sen de kainatı, mevcudatı unuttun ve Rabbine yöneldin. Yatsı namazındaki ince sır bu. Yatsıda bir unutmak manası var. Şimdi o manaya bakalım. Günden yatsı dedik. Mevsimlerden nedir? Kış mevsimi. Kış mevsiminde ne olur? Her yer bembeyaz. Şimdi gece siyah kefenle örtüldüğü gibi kışın da beyaz kefenle bütün mevcudat örtülür. Neyle? Allah Azze ve Celle'nin Settar ismiyle. Bembeyaz bir kefenle ölenler bile unutuldu mu? Unutuldu. Kış vakti, kar vakti gitsek, yahu şu karın altında hangi meyveler, bitkiler vardı da yedik desek yerlerini bulup hatırlayabilir miyiz? Mümkün değil. Demek ki yatsı vaktinde bir de unutma söz konusu, nisyan söz konusu. Bakın şu cümleyi tekrar okumam lazım. Çok önemli. İnsan konusuna geldiğimiz için söylüyorum. İnsanın ömür tabakasında yatsı şu manayı veriyor. Hem vefat etmiş insanın, öldü mü artık insan? Öldü. Akşamda öldü değil mi? Bak yatsıda ölen insan ne oluyor? Bakiye-i asarı, yani geride kalan izleri, hatıraları kalıyor mu? Dahi vefat edip nisyan perdesi altına girmiştir diyor. Onlar bile unutulup Allah Allah yok oldu. Yani bir unutulmuşluk tecelli edecek değil mi? Vefat edenlerin izleri bile Sinan yavaş yavaş silinmeye başlayacak. Allah Allah. Şimdi ölüyü defnedersiniz. Belki masaya gittin, bardağı durdu. Hırkasında kokusu durdu. Ama yatsı namazına durduğun anda anlayacaksın ki ölümün hatıraları, izleri bile hiçbir şey kalmadı. Bütün kainatın izleri silindi. Her şey seni unuttuğu gibi sana düşen de bütün mevcudatı unutup terk edip Rabbinin huzuruna yönelmek. Yatsı namazında böyle bir mana varmış. Gündüz dükkanı kapattın, ceketi çıkardın, her şeyi bir kenara bıraktın. Artık uyumaktan başka yapacak bir iş yok. Ya Rab, bütün kainatı elimin tersiyle ittim, unuttum. Ben senin huzuruna öyle geldim. Çünkü yatsıda her şey örtülüyor ve her şey unutuluyor. Allah Allah. Peki kainatın yaratılışının beşinci gününde neye denk geliyor? Kıyamet enkazının ortadan kaldırılışına denk geliyor. Allah Allah.
Bakın yer gök hepsi ölmüş. Hepsi. Nemrutların, Firavunların, Şeddatların bile her birisinin enkazı ortadan kaldırılmış. Onlar ne diyecekmiş biliyor musunuz artık bu sahneyi yaşadıklarında? Yatsının ahiret alemine bakan yüzünü gördüklerinde ya leyteni kuntu turabe diyecekmiş. Yani keşke toprak olsaydım da şu anı yaşamasaydım dediği an bu anmış işte. Kıyamet koptu. Bir de o büyük enkazlar dehşetli bir şekilde kaldırıldı. Allah soracakmış hani güvendikleriniz? Çıksınlar da şu toprağın altından güvendikleriniz şimdi size yardım etsin. İşte yatsı namazında bu helezonik zaman içerisinde bu eklem yerlerini yakaladığımızda namazın manasına kavuşmuş olacağız. Allah Allah. Bunları burada anlamak lazım. Çünkü cehenneme gittiğinde bir anlamı kalmaz. Allah bizi muhafaza etsin ama cehennemde kafir var mı? Kafir yok. Çünkü orada herkes her şeyi ayan beyan gördüğü için artık inanmamış hiç kimse cehennemde olmayacak. Cehennemden önce var. Cehennemde o uluhiyeti, o rububiyeti görenlerin inkar etmesi mümkün değil, mümkün. İşte biz bu manaları, bu pekiştireçleri nerede almamız lazım? Yatsının namazında bu manalarla birlikte cem edip almamız lazım.